Yıllarca merak ettiğim Kuzey Avrupa'nın en renkli ve en enerjik şehirlerinden bir tanesi Kopenhag'dayız. Şu anda bulunduğum nokta Nyhavn. Burası her turistin mutlaka uğradığı bir nokta. Vlog açılışımızı buradan yapıyoruz. Sizinle birlikte Danimarka'yı keşfetmeye başlayalım. Nyhavn bölgesinde yürüyüş halindeyiz. Burada kafeteryalar, restoranlar ve yemek yiyeceğiniz noktalar mevcut. Eğer isterseniz de waffle dükkanlarında waffle yiyebilirsiniz. Ee, bir ufak detay daha vereyim size arkadaşlar. Kanal turu yapmak isterseniz ana biniş noktalarından bir tanesi burası. Ama e, her istasyonda fiyat değişebiliyormuş. Bu da bilginiz dahilinde olsun. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Kopenhag Nyhavn'da eğer kanal turu yapmak isterseniz ana biniş noktalarından bir tanesi burası. Buradan bindiğinizde yüz seksen krona arkadaşlar. Ama az önce size gösterdiğim noktadan eğer tura katılırsanız altmış kron. Yani bayağı bir avantaj elde edebilirsiniz. Bu da benim size vermiş olduğum bir güzel bir bilgi olsun. Nyhavn'un hemen arka tarafına geldiğinizde de bu meydan önünüze çıkıyor. Burası da Kralın Meydanı olarak geçiyormuş. Eğer Kopenhag'a geldiğinizde toplu ulaşım kullanıyorsanız metro istasyonu da hemen Kralın Meydanı'nın dibinde. Buraya gelip burada merkezi gezme imkanına sahipsiniz. Burası Kopenhag'ın alışveriş tutkunlarının uğrak merkezi olan alışveriş caddesi. Tıpkı bizim İstanbul'daki İstiklal Caddesi gibi olan bir cadde. Birçok ünlü markanın ürünlerini bulabileceğiniz ve Guinness Rekorlar Kitabı Müzesi'nin de olduğu bir yer arkadaşlar. Eğer buraya girmek isterseniz de, gezmek isterseniz de burayı da gezebilirsiniz. Kopenhag'da bu kadar gezdikten sonra bir dinlenelim dedim ve karşıma bu oturak çıktı. Şimdi dinleneyim.
Şu anda Kopenhag'ın en ilginç bölgelerinden bir tanesi olan Christiania'ya, yani Özgür Şehir'e geldik. Burası bin dokuz yüz yetmiş bir yılında askeri kışlaları işgal eden bir topluluğun oluşturmuş olduğu bir bölge. Kısa süre öncesine kadar uyuşturucu satılıyormuş buralarda. Polisin girememiş olduğu bir bölgeymiş. Şu anda artık uyuşturucu yasaklanmış. Polis daha çok kontrol altına almış. Burası turistlerin uğrak noktası haline gelmiş. Kafeteryalar ve barlar bulunuyor. Oturup gezme imkanına da sahibiz. Hep beraber burayı keşfedelim. Daha önceleri burası çok tehlikeli olduğu için insanlar gelemiyormuş. Tabii şimdi daha kontrol altına alındığı için böyle turistik bir merkez gibi kullanıma açılmış. Şimdi insanlar burada rahat rahat gelip içeceklerini de içebiliyorlarmış, biralarını. Oturup barlarda eğlenme imkanına da sahiplermiş. Ama bunlar vergi vermiyormuş. Hala da o düzen devam ediyormuş. Yani sistemin dışında bir hayat kurmuşlar kendilerine. Birçok kültürden de insan mevcutmuş. Yani evsizler, yurtsuzlar, yani bizim anlayacağımız şekilde. Burada farklı bir hayat yaklaşık elli yıldan beri devam ediyormuş yani. Tabii esrar kokusu hala geliyor insanın burnuna. Gördüğünüz gibi restoranlar falan da açmışlar yani. Artık biraz e, normal dünyaya dönüş yapma, yapmaya başlamışlar. Ama hala korkutucu bir yer. Tabii akşamları, geceleri buraya gelmek hala sakıncalıymış. Barların içleri ne kadar siyah ya. Burası bar değilmiş. Nasıl bir yer burası böyle? Tabii böyle noktalar Avrupa'da çok dikkat çekiyor. Gençler tarafından ilgi çekiyor. Yani işin içine biraz böyle illegal işler gelince dikkat çeken noktalardan bir tanesi. Şimdi burada bir tur atalım. Buradan sonra yolumuza devam edelim. Burada aşağı yukarı bir saat vakit geçirebilirsiniz. Gezebilirsiniz. Pazarlar var. Pazarlardan birkaç alışveriş yapma imkanınız da var. Bu şekilde turistlerin şu an en çok akın ettiği yerlerden bir tanesi burası. Serbest bölge gibi bir yer arkadaşlar. Bu noktadan sonra telefon kullanılmasını istemiyorlar. Kamerayla çekilmek istemiyorlar. Birkaç kişi de gelip bana böyle esrar ister misin diye de sordu.
Ama biz yine şöyle orada yakın duvarda yazıyor zaten kamera yasak diyor bak sol taraf. Ama biz yine de bir içeriye girelim. Her yer esrar kokuyor burada ya. Şu bayrakların üzerindeki de onların kendi sembolleri. Kendi bayraklarıymış. Fotoğraf çekmekte video çekmek yasakmış. Şu anda Kopenhag'ın en etkileyici anıtlarından bir tanesi Gefyon Çeşmesi'ne geldik. İskandinav mitolojisine göre Tanrıça Gefyon dört oğlunu öküzlere dönüştürerek bu adayı yarattığına inanılıyor. bin dokuz yüz sekiz yılında açılan bu çeşme Kopenhag'ın en uğrak noktalarından biri. Şimdi Gefyon Çeşmesi'nden böyle bu tarafa doğru yürüdüğünüz zaman Kopenhag'ın en ünlü simgelerinden bir tanesi olan Deniz Kızı heykeline doğru yürüyüşe geçtik. Deniz Kızı heykeli Hans Christian Andersen'in masalından esinlenerek bin dokuz yüz on üç yılında yapılmış olan bir heykel. Heykelin boyutu küçükmüş ama anlamı çok büyük Danimarkalılar için. İdman yapanlara denk geldik. Bak parkta idman yapanları görüyor musun? İnsanlar. Kopenhag'a gelip bu deniz kızı heykelini, deniz kızı heykelini görmeden dönmeden, görmeden dönmek olmuyormuş. O yüzden biz de hem Gefyon Çeşmesi'ni hem de burada deniz kızı heykelini görmeden dönmemek için hem de bunu sizlere aktarmak için çekmeden gitmeyeceğiz. Şimdi o tarafa doğru yürüyoruz. Hava da çok güzel şansımıza. İskandinav ülkelerinde, Kuzey Avrupa'da bu tarz havaları yakalamak da büyük bir şans sayılıyor. Bu da bizim şansımıza. Deniz Kızı heykeline yaklaştık işte orada. Topluluğu görünce, fotoğraf çekenleri falan görünce anlıyorsun zaten yaklaştığınızı. Kuzey ülkelerinde, Kuzey Avrupa'da genellikle arkadaşlar hava bazen açıyor. beş dakika sonra yağmur yağabiliyor. on dakika sonra tekrar kapatabiliyor. Bazen ceket giyiyorsunuz. Güneş geldiği zaman, e, sıcaktan ceketi çıkartmak zorunda kalıyorsunuz. Yani şemsiyeniz ve montunuz devamlı yanınızda olsun. Ne kadar kalabalık baksana. Yani dedikleri kadar buradan şey yapmadan gitmemen lazım. Görmeden gitmemek lazım. Şimdi yine esmeye başladı, ceketi giyelim. Şuradan aşağı inelim de yakın çekelim. İşte o meşhur deniz kızı heykeli. Masallardan es-, esinlenerek yapılmış olan heykel. Kalabalığa bakın. Şöyle. Ana. Düşecektik.
Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Amalienborg yani Kraliyet Sarayı'na geldiğinizde hemen bu köşedeki evin üzerine baktığınızda bir hasar gözüküyor. Bu da on dokuz Eylül bin dokuz yüz kırk dört yılında Alman işgal kuvvetlerine ait topçu kuvvetlerinden kalan bir hasarmış. Şu anda Amalienborg'tayız. Amalienborg, kraliyet ailesinin yaşamış olduğu yer. Hala burada ikamet ediyorlarmış. Dört ayrı binadan oluşmakta bu saray. Yani kraliyet ailesinin hala mevcut olarak yaşadığı bir yer. En dikkat çeken olaylardan bir tanesi de burada gün içerisinde nöbet değişimi oluyormuş, askerlerin nöbet değişimi. O da çok dikkat çekiyormuş. Öğlen saatlerinde yapıyorlarmış. Eğer nöbet değişimi görmek isterseniz de e, öğlen saatlerinde gelebilirsiniz. Mesela şu an birisi sarayın içine giriyor. Aileden biri midir yoksa çalışanlar mıdır bilmiyoruz. Yani burada ilgen, ilginç olan ne arkadaşlar? Buraya geldiğinizde mesela bu perdenin arkasından kra-, kraliçe size el sallayabilir. Böyle bir ilginç nokta ile karşılaşabilirsiniz. Yani saraya girerken herhangi bir güvenlik kontrolü falan yapılmadı. Böyle elinizi kolunuzu sallaya sallaya bu bahçesine kadar gelebiliyorsunuz. Sadece sarayın bahçesinde işte bu askerlerin kontrolü var. Nöbet tutuyorlar. Tabii soğuk bir ülke olmasından dolayı da şapkaları ona göre, giyim ve kıyafetleri de ona göre ayarlanmış. Kopenhag'a gelip de burayı görmeden de olmaz tabii ki. Bence burayı görmeden de gidilmez. Askerlerle fotoğraf çekilmek istedik. Yalnız mesafemizi korumamızı söylediler. Bir de fotoğraf çekilirseniz böyle yürüyerek ancak uzaktan fotoğraf çekilebilirsiniz. Kraliyet Sarayı'nın hemen arkasında bulunan bu kilisenin adı Frederik Kirke. Bir diğer adı da Mermer Kilise'ymiş. bin sekiz yüzlü yıllarda yapımına başlanmış. Yalnız yapımı yüzyıllarca sürmüş. Büyük bir kubbesiyle çok dikkat çekiyor. Evangelist kiliseye ait olan bir kilise. Birçok dini törene de ev sahipliği yapıyormuş. Şimdi oraya bir göz atalım. Tam kiliseye geçerken de bir geçiş törenine denk geldik. Atlarla askerler bir geçiş düzenliyor. Kraliyet Sarayı'nın bahçesinde bir tören olması lazım herhalde.
Çok güzel bir ana eşlik ediyoruz. Arkada da gökkuşağı çıkmış. Planlanmamıştık. Planlanmamış bir ana denk geldik. Atların geçişi ve buradaki arkada gökkuşağının çıkışı çok ilginçti. Bunu da sizlerle paylaşmak çok güzel oldu. İzlemeye devam edin. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Danimarka Kopenhag'daki deneyimlerimizi inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı, abone olmayı ve Danimarka hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki macerada, bir sonraki keşif noktasında, bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.